Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüksel'le birlikte arkadaşımla yanımda Yağız arkadaşımla birlikte Minecraft'ta yeni bir hayatta kalma serisine başlıyoruz. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Yağız sunucuları açtığı için Yağız'ın Aternos hesabı gitti.
Aynen.
Ondan sonra o sunucu da gittiği için biz yeniden başladık. Arkadaşlar ben hayatta kalma serisinde belirtmiştim yeni bir grafik yüklediğimizi. Her zamanki gibi kasacak video biraz herhalde. Neyse yine her zamanki gibi Yağız giriş yapacak. Çünkü bu sunucu ikimizin de sunucusu.
Geliyorum 2 dakikada hemen.
Tamam.
3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Toprak arkadaşımla birlikte Minecraft Hayatta Kalma serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Aternos'ta bir karışıklık oldu.
Birinci bölüm oluyor bu Yağız.
Yok kanka, ben diğer bölümleri de sayıyorsun.
He, o zaman benim bu dördüncü, beşinci bölüm oluyor.
Çünkü yani onlar da hayatta kalma bölümüydü. Aternos'ta bir sıkıntı çıktı yani. Google hesabım falan kapatıldı bir an. Sonra Aternos'ta yeni bir sunucu başlattık. Bu sefer böyle gerçekçi bir grafik modu yaptık.
Bu sunucuların hiç şaşmayacağız arkadaşlar.
Aynen, bunu artık yedekledim çünkü ben.
Arkadaşlar bölümler biraz yan yana gelebilir çünkü biz bayağı eğleniyoruz oynarken. Şu koyunu ben bir öldüreyim, belki siyah yatak yaparız.
Aynen, kayıt var. Dur ben de bas bas bas.
Benim grafik biraz kasıyor da Yağız'ın hiç kasmıyormuş söylediğine göre. Aha iki tane.
Ya videoda belki kasabilir de bende hiç kasmıyor.
Kanka o iki tane beyaz yün buldum.
Yuh, bir tane koyundan iki tane mi?
Hayır hayır. Daha bir tane siyah koyun öldürdüm. Şu an iki tane beyaz yün gördüm.
Ha, okey.
Şu an siyah öldürdüm, şimdi beyazları öldürüyorum.
Öyle artık.
Tamam, bir tane daha yünle ben kendime yeni yatak yapabileceğim. Mışıl mışıl uyuyabileceğim. O beyaz şey mi? Aa kanka ben yeni yatağımı yapabiliyorum.
Ben de yapabilirim. Bakayım ne?
Kanka burada bir tane daha beyaz yün var, gel. Beyaz koyun var.
<coughs>
Kanka senin için bir tane daha kazıyorum.
Arkadaşlar biraz hastayım ben.
Ben de bayağı hastayım bu arada.
O yüzden kusura bakmayın. <clears throat> Sesim bazen değişiyor böyle.
Ya senin için ben yün kasıyorum kanka.
Bende var yatak yapabilecek kadar.
Bende de var bayağı bir. TP olsana bana bir kanka. Bu arada dünya bayağı büyük. Ya da ben sana TP olayım.
TP olma oğlum ya. Yer şey oynuyoruz.
Ben seni bilemiyorum ama kanka yapacak bir şey yok ya.
Aa, gel gel gel, çok güzel bir yer buldum. TP ol.
TP olma diyen Yağız.
Evi tam buraya.
Ay kömür falan da var. Kanka ben hemen bir yatağımı yapmak istiyorum ya.
Oğlum benim aklıma ne geldi lan? Eski bizim sunucumuza benzemiyor mu?
Oğlum eski yatağı hatırlıyor musun lan? Bir tane maden vardı hani altımızda bir şeyli maden vardı.
Aga ya. Oo.
Arkadaşlar bayağı güzel sunucuydu bu arada.
Ben yaptım bile.
Hiç zor, en zorda oynuyorduk. Değil mi?
Ya, 3 dakika. Aynen.
Bir tane sandık yapıyorum kanka şu eşyalarımızı boşaltmak için. Başlangıç noktanı ayarladın mı?
Ayarladım ayarladım.
Kanka hangisi benim yatağım bu arada? Benim yataklar bembeyaz görünüyor. Hiçbir şey anlayamıyorum gölgelendiriciden.
Dur o zaman bekle.
Ha tamam.
Tamam oldu.
Benimki şu sağdaki, seninki soldaki.
Okey.
Şimdi biraz daha meşe dolu ya. Eski sunucuda full ladin kazıyorduk bu arada.
Aynen.
Meşeyi çok seviyorum ben. Arkadaşlar bu bölümler bayağı uzun gelecek ama ben bir şey yapmayı unuttum. Her videoda unutuyorum bunu. Ya sen şeyle yap, geçen yüklediğim videonun kaydını sileceğim, daha fazla yer açılsın bak, sizi düşünüyorum arkadaşlar.
Bas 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 bas. Ben şey yapıyorum kanka. Odun kasıyorum.
Sen de kas, ben de kasayım. Tamam artık videoyu daha uzun çekebiliriz.
Şimdi
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama bunun videonun sonunda söyleyeceğim. Ya da hiç söylemeyeceğim size. Not. Kanka benim kazdığım odunlar hiç gelmedi bana bu arada. Yes.
bas, bas. Efendim.
Benim kazdığım odunlar ha gelmedi, beni sunucudan attı.
Aga be.
Arkadaşlar ara sıra oluyor böyle şeyler, siz kafanıza takmayın. Hemen geri girdim ben.
Olabiliyor çünkü internetle alakalı da olabilir toprak.
Çünkü şu patlama oldu yani bir yerde.
Aa, aynen.
Yayın yasağı getirildi arkadaşlar.
Oraya da gerçekten geçmiş olsun. Tüm ölüleri al. Yani tüm ölüleri Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar canlı bomba patlatmışlar. Nasıl yapıyorlarsa. GTA mı oynuyorlar acaba ya? Sonra kanka Franklin falan geliyormuş.
Neyse kanka. Evet, değil mi?
<laughs> Evet.
Kanka 44 tane topladım, bunları niye çeviremedim? Tamam, 16'lık daha çıktı. 58 yapmış.
Kanka ben hemen bir madene inmek istiyorum. Burası çok bollu gibi geliyor bana.
Çünkü kanka baksana her yer taş. İstediğimiz kadar taş şeyi yapabileceğiz.
Taştan ev yaparız belki.
Biz bunu
Kanka yemek var. Bana yemek lazım.
sandıkta olması lazım iki tane çiğ inek eti. Koyun eti pardon.
Tamam ben sandık yaptım da koyun eti yetmedi bana.
Yuh.
Kanka 8 tane koyun etini yedim ben bu arada.
Yuh lan dördünü bana bırak.
Oğlum doymadım, ne yapabilirim? Ben bayağı bir çubuk yaptım, şimdi 2 tane kazma falan filan yapıyorum kanka.
Kanka dur dur evi onunla yap veya neyse aynen.
Hayır hayır, madene bir ineyim, şu kömürleri alak kanka ya.
Tamam oğlum.
Senin kazmanı kanka senin kazmanla küreğini sandığına koydum.
Tamam.
<coughs> Ben bayağı bir hastayım bu arada. İkimiz de çok kötü hastayız arkadaşlar.
Aynen ya, ortalıkta salgın. Ay çapa yapmayayım bak. Ortalıkta bayağı bir salgın var arkadaşlar, biliyorsunuzdur eğer.
Çapa yapma. Ya ben bilmiyordum. Hikaye...
İnşallah siz hasta olmazsınız.
Arkadaşlar hasta olma hikayemi anlatayım. Bir sabah kalktım, boğazım ağrıdı, ondan sonra hasta olmuş.
Maşallah ne güzel bir hikaye.
Ben taş devrine geçtim. Lan ne vuruyorsun?
Ay pardon lan.
Bu arada vurunca etraf kızarıyor böyle.
Aynen.
Kanka biz burayı tekrar düzelteceğiz mi acaba?
Yani düzeltmeyiz herhalde.
Niye?
Niye düzeltek oğlum?
Ama ev yamuk olur. Neyse orayı evinde bir tarafı boş olsun ya.
Aga saçmalığa bak. Burada ay batıyor doğuyor.
Kanka ben yatayım hadi.
Anlamadım.
Gece olunca çok güzel oluyor bu arada. Yat hadi yat.
Aynen şöyle yıldızları izleyerek.
Tatlı rüyalar. Yaz tatlı rüyalar gör kanka.
Kanka bu manzarada görmeme ihtimali yok.
Of gözüm kör oldu, gözüm kör oldu, gözüm kör.
Aynen.
Tek benim mi kasıyor acaba?
Ne lan? Ha.
Kanka ha zombi cadı zannettim ya. Şuna bak. Çayır çayır yürüyen.
Gel la gel. Geri zeka yanıyorsun. Neyine geliyorsun?
En haklısı Yağız. Zehirleneceğim biliyorsun değil mi?
Eşek yerine. Ha, açlık veriyor sadece.
Ve açlık da olmuyor bu arada. Kanka ben hemen bir şey yapmak istiyorum ya. Dümdüz aşağı kazacağım ben de. Bu arada benim kum bulmam lazım.
Aynen gel.
Ha şurada sahil var ya. Kanka cam lazım bize. Evi çok büyük yap.
Sahil var.
Sahil var evet. Benim bu kazdığım taşlarla kendime taş kürek yapsam ya. Daha hızlı kazarım.
Yap. <laughs>
Ben bir malım.
Şunları da kas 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 kas.
Arkadaşlar benim oyun biraz kasıyor. Size de bayağı kasıyordur. Yaz kes kanka, bir tane kürek yaptım sadece.
Bir tane mi yaptın?
İnşallah. Kanka bir tane yaptım ya.
Tamam okey.
Kanka bir tane yaptım ama envanterimde şu an 3 tane yer kaldı.
Sandıktaki tüm her şeyi aldın mı yoksa?
Bilmiyorum kanka, gel gel de gel de bak.
Ben bir dümdüz aşağı kazdım.
Katman kayasına gidecek şimdi.
Aldım. Su çıktı la.
Evet. Kanka denizin yanındayız. Ne bekliyorsun? Bu arada şu suyun...
Dur kanka o
Kanka su çok güzel ya. Aha demir buldum Yağız.
kadar. Kaz.
Kanka kazmam yok.
Mal o kadar taşla ne yaptın sen?
Taş kaz... Hepsini kürek yaptım ben.
Yo, bir tane kürek var.
Kanka ben şu an kendime 7 tane falan kürek yaptım.
Ya Allah'ın öküzü ya.
Taş kazma getir kanka.
Yürü git lan, ben getirmem.
Tamam ben sonra getiririm. O demiri de ben kullanırım o zaman.
Vallahi sanki bana bir tane demir.
O sırada oradan 20'lik demir çıkıyordur.
He kanka, 20'lik demir.
Ben ev için bayağı bir odun kum kazıyorum.
20'lik.
Kanka sen fırınları hazırla.
Aman ya, bir dakika, hata oldu, hata oldu. Öyle bir şey olmadı.
Yağız bir şey söyleyeceğim. Sen fırınları hazırla kanka. Fırınları hazırla sen.
Taş yok.
Kaz o zaman. Evimizin her yeri taş kanka ya.
Yok kanka, her yeri değil.
Neresi?
Sadece burası. Yan tarafı sahil senin bir işine göre.
<laughs> Sahil. Ama evin çoğu tarafı taştan olacak.
Hakikaten evi taşta mı yapsak? Güzel de durur.
Yok taştan olmaz kanka.
Niye olmasın kanka? Tahta iki şeyde patlıyor.
O kömür buldum, kömür buldum, kömür buldum, kömür buldum.
O kadar büyük bir şey.
Şu an önemli bir şey ama.
Şu an.
Şu anlık.
Fırın yaptım. Bir dakika hemen geliyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar hemen geliyormuş. İnşallah hemen gelir. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Tam 2.64'lük olsun. Şimdi Yağız abimiz bana kızdığı için ben o demirleri bir alayım. Her yer kömür dolu bu arada. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Memo bana hiç bakmadı. Kalbim kıyıldı. Çıt çıt, kalbim kıyıldı. Yağız kalbim kıyıldı. Odunlarla ben bir tane taş kazmamız var mı? Zeytun. Şunları kazalım hemen. 3, 4, 5, 6. O çok iyi. Kalbim kıyıydı. Pam pam kalbim kıyıydı. Pam pam Memo bana hiç bak. Yağız bana.
Arkadaşlar geldim hemen. Kaldığımız yerden hızla devam.
Devam edelim, devam.
Şimdi kanka bende bir tane taş kazma var. Var mı sende fazla taş?
Ben şu an bir tane arttı bende, yok. 3 tane taş arttı kanka, al. Sandığa koydum 3 tane.
Kazıyorum kazıyorum.
Şimdi senin bana kızdığın demirleri alıp çatır çutur harcayacağım. O demiri.
Ne yapıyorsan yap kanka.
Oley, ne yapıyorsan yap dedi.
Şimdi ben birazdan daha çok demir bulacağım, hiçbirini vermeyeceğim.
Ya şaka yapıyorum oğlum. Hadi hadi ya. Barıştık, barıştık mı?
<laughs> Barıştık barıştık. Da dur bir dakika.
Ham demir.
Çubuk ha, tamam bende var.
Ben bayağı bir çubuk yaptım. Kanka küreklere baksana şimdi bir.
Çok merak ettim kanka.
Sandığa bak sandığa.
Ya bu ne kanka? 1, 2, 3, 5 tane kürek.
Ya oğlum elim kaymış ya. Yanlışlıkla shift'e bastım kanka.
Elim kanka.
Yanlışlıkla shift'e bastım.
Shift'e basınca öyle oluyor aynen.
Buradan bir bilgi.
Tamam. 4 tane kazmayla, hatta 5 olsun, içimde kaldı.
Kanka ben biraz bir kömür kazıyorum şu camları eritmek için.
Tamam şöyle koydum. Kanka tamam sen kömür kaz, ben hemen
Oğlum suyun altında bile de kömür var lan suyun altında.
suyun altında ne var?
Kömür var.
Olabilir kanka, buna şaşırma.
Yardım etmen lazım. Ya ben ne uğraşıyorum şöyle daha hızlı kırar abi ya.
Yine su sesi geliyor. Eğer su çıkarsa artık.
Küfür edecek Yağız.
Mağara çıkma.
Ya sesin gitti kanka.
Ben boğuldum.
Bir daha konuşsana. Kanka şu anda eşya gitmeme şeyi vardı ya Discord'dan sen bana atmıştın, onu yapak mı? Onu yapak mı kanka?
Toprak ben boğuldum boğuldum.
Şu eşya gitmeme şeyini yapalım mı?
Dur 2 dakika hemen senden kopyala yapıştır yapmam lazım.
Oğlum sen bana attın çünkü. Sen bana attın, sen kopyala yapıştır.
Aa ölüyorum. Tam öldüm.
Gitme bir yere. Sen gidersen ölürüm ben.
Tam öldüm öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten üstünde
Hayır.
dur ya, onu hemen 2 dakika yapalım.
Tamam ben yaptım. Arkadaşlar ölünce eşyalarımız gitmiyor. Ne güzel bir şey değil mi?
Aynen.
Allah bize böyle bir şey vermiş işte.
Şöyle bir dakika kanka. Ne eritiyorsun cam okey.
Ben kömür kazıyorum bayağı bir. Şu an suyun dibin...
Kanka buradan bu arada asla çıkmaz bu arada şey.
Ne?
Bir dakika nereden çıkabilir ki?
Abi her yerden kömür çıkıyor bu arada. Ben bu kömürleri kazmak istemiyorum da. Kanka bir gelsene yanıma.
Abi buradan da çıkmaz.
Her yerden kömür çıkıyor bu arada.
Buradan çıkar bu. Bir dakika kanka. Tam oradan çıkar bu.
Kanka çok kömür çıkıyor be ya. Şu kum taşlarını kullanayım da şöyle bir şey yapacağım bak. Bir buraya bir buraya koyuyorsun artık. Suyun üstündeyim ama hala olsun. Kalbim kıyıydı. Buradan hepsini kazabilirim. Kanka artık kömürler gitmezse küfür edeceğim.
Aha burası tam, buraya su gelmiyor. Ama hala devam ediyor bu kömürlerin bağı. Arkadaşlar ha, sonunda bitti tamam. Kanka 37 Ha?
Kanka sesim geliyor mu? Sesim geliyor değil mi?
Bir konuş bir.
Kanka sesim geliyor demek ki konuş diyor.
Hayır hayır, sesini ayarlayacaktım da neyse. Kanka 37 tane kömür aldım, daha da alacağım şimdi, bekle.
Kaç tane aldın?
37 kömür.
Yuh öküz.
Şuraya baksana kanka, bir deste kömür var. Boylu boyuna kömür yapmışlar. Gel bak şuraya bir.
Yuh hakikaten la.
Kömür cenneti bizim haberimiz.
Şimdi 50 level olmuş.
Kömür cenneti bizim haberimiz yok. Ben 5 level oldum bu arada.
Öyle. Hı.
Oğlum bu kömür bitmezse söveceğim artık.
Kanka ben bir tane taş balta yaptım, ağaç kazıyorum.
Kas kanka. Çünkü evi bayağı büyük yapmak istiyorum ben. Bu evin Nether'a gitme odası, End'e gitme odası olsun mesela.
Şimdilik küçük olsun diğer bölüm. Şimdilik büyük olsun, ha küçük olsun diğer bölümlerde büyütelim.
Oğlum çok uğraştırır bence.
Oğlum hemen büyük yapma la.
Kanka ben biraz daha cam koydum şeye.
Okey.
Şunları da koysam.
Tak. Tak.
Bir tane ham demirim var. Ben bunu sandığa koyuyorum kanka. Ben de bir tane taş balta yapacağım ama bir tane şey lazım. Aa, dur şu kömürleri de koy. Şuna kömür de koyalım. Kalbim kıyıydı. Kalbim kıyıydı.
27.
Yağız bana hiç bakmadı.
Sonra böyle.
Bu kömürler çok yavaş bitiyor bu arada.
Kanka ne bekliyor?
Ya kömürler az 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 bitiyor. Az az bitiyor.
Nerede? Fırında mı?
Hı hı. Fırında çok yani iki tane ısıtıyor, bir tane bitiyor mesela.
Ha aynen.
Çok iyi bir şey. Kanka şimdi ben aşağı doğru bir kazıyormuşum, full elmas dünyası çıkıyor.
Hayatında şöyle bir şey görmedin değil mi?
Videolarda gördüm.
Her videoda gördüğüne inanma çocuğum.
Ya ben mesela TNT portal falan yapıyor bir tane YouTuber.
Şimdi
Senin kanka senin ağaçtanlardan çubuk düşürüyorum, ben bunları yiyeceğim sonra. <coughs> Bay Koyun Efendi.
ne kanka?
Tek yedi.
Toprak ne dedin kanka?
Senin kazdığın ağaçlardan çubuk düşüyor ve ben bunları sandığa koyacağım dedim. Kesinlikle öyle bir şey demedim bu arada arkadaşlar.
Şunu. Neyse dur ya.
Kanka duymadın. Kanka duymadın değil mi?
Kesinlikle duymadım.
Bak kesinlikle diyor arkadaşlar, duymamış.
Sen böyle sesli konuşmaya devam et sen.
Kanka gel yatak hadi, gece oldu. Bu arada ay çok güzel gözüküyor ya. Kanka C'ye basarak bir zoom yapsana.
Şuna bak la, bende ping var bayağı.
Kanka gel hadi, ben yatıyorum.
Dur bekle, bir yere gideceğim ben.
YGZ yazdım bak chat'e.
Gördüm de yine sıcak.
Hadi gel artık, ben yatamıyorum senin yüzünden. Sensiz bir hayat olmuyor.
Kanka bu arada gerçekten burada mağara yoksa buradan gidelim.
Kanka TP olur musun bana?
Ya dur bir la, mağara bulursam niye olayım ki?
Senin. Arkadaşlar zamanı gündüz yapayım mı? Çok korkuyorum çünkü.
Hayır hayır hayır.
Çok korkuyorum. Önümü göremiyorum bu arada senin yüzünden.
2 dakikaya geliyorum, bekle.
İki ekmek al gel.
Demir miydi la o dedi.
Ben bir tane demir buldum bile. Kanka bu fırın olmasa şu an etrafta ışık yok var ya. <coughs> Özür dilerim.
Bu arada sanırım mağara var.
Tamam yarın da gidersin mağaraya. Gel iki ekmek al gel.
Ve bu kadar, şu kadar derinlikten aşağı atlayacağım.
TP olayım mı sana?
Sakın ha.
Enderman var, Enderman var, Enderman var. Kanka çok korkuyorum. Kurtar beni.
Kanka gözüne, sadece gözüne bakmayacaksın yani.
İskelet de var.
Tamam. Kaç kanka, ne yapabilirim o?
Yatamıyorsun 2 dakika yatağa ya. 2 saniye yatıyorsun zaten.
Lan mal, ben bir daha buradan kazamam kazamam.
Kanka zamanı gündüz yapacağım o zaman.
Hayır.
Ya ne olur yapayım ya.
Hayır kanka, biraz bekle.
Korkudan altıma sıçtım ben.
Toprak, yemin ediyorum acayip sabırsızsın, yemin ederim bak.
Yemin ederim çok sabırsızım. Şunları koyayım, öldürebilirsiniz. Gelin lan, sizden korkmuyorum.
Aa elmas.
İnanmıyorum. İnanmıyorum Yağız.
Allah çarpsın elmas.
Kanka iki tane daha demir bulsaydın. O elmasın yerini Kanka oraya bir blok koy, bir şey koy en azından. Gel lan buraya.
Elmas.
Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun lan. Gel lan buraya.
Toprak dur orada TP.
Kanka oraya bir blok koy, sakın TP olma, döverim seni.
Biliyorum biliyorum orada ne oldu.
Kanka yatamıyoruz bak.
Oha gel uyu uyu uyu.
Yatamıyoruz, yakında canavarlar var. Bunları halletmemiz gerekiyor.
Lan gelin. İlk iskeleti al, ilk iskeleti al, en sorunu öldü.
Abi.
Gel gel.
Hadi koşmadan gel, koşmadan uyu hadi. Adamlar gelmeden uyu hadi, uyu lan uyu lan uyu lan. Bu arada kayıt başlamış. Ay Yağız şu live tuşu var ya hani Yağız live 0 gösteriyordu.
Kanka. He.
Live 0 gösterince dedim kayıt mı başlamadı? Sonra o kırmızı noktanın yanında hani kayıt dakikası yazıyor ya, ona bakacaktım.
Kanka burada elmas bu arada. Sakın ha gitme, sakın ha. Ananın.
Bir bakayım bari ya.
İşte.
Çık lan bir. Kanka bu arada benim 30 dakika oldu, ben birazdan kapatacağım kaydı.
Okey.
Şu
Kanka dayanabildiğin yere kadar dayan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüm elması. Aa levelim de gitmiyor doğru ya.
Su kovası almamız lazım bize.
Su yok işte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elması gördüm.
Demir var mı? Bir tane iki tane falan.
Aa F3 ile F4'e basınca kanka böyle modlara geçebiliyoruz. Çok iyi.
Benim ev kaçtı?
F3'e bas sonra F4'e bas, bak bir panel açılıyor.
Tamam, F3'te bir şey olmuyor, kayıt durmuyor.
F3 ile F4'e bas.
Yo bende açılmıyor kanka.
Bak F3'e bas sonra F4'e bas, bir panel açılıyor. Mesela ben şu an seyirci modundayım.
Ha.
Yaratıcılığa da geçebilirim mesela şu an ama geçmeyeceğim işte. Ben bu kadar adalet.
Güzel.
Kanka şu seyirci modunda bir şeye bakacağım. O elmasa bir bakacağım yakından. Sen bu kadar kazdın mı gerçekten Yağız ya?
Kazdım.
Bu arada çok güzel mağara var kanka senin kazdığın yerde. Kazdığın yerin tam yanında çok güzel mağara var.
Tam oraya ineceğiz oğlum. Oraya ineceğiz, oraya ineceğiz.
Ay iki tane elmas bulmuşsun be.
Belki arkasına vardır lan.
Bir bakayım mı?
Bak.
Elması yaratıcılıkla kırıp.
Hayır lan mal.
Sensin lan o.
Şimdi bak.
Banlayacağım biliyorum biliyorum biliyorum. Kanka yaratıcılığa geçip elmas alayım mı sana?
Yok lan yok.
Bana ekran kaydı aldım yanlış.
Kanka sakın ha bak, sakın ha.
Yok şeye geçtim, hayatta kalmaya geçtim. Ben
Bir tane ham demirimiz var. Bir tane daha bulmamız lazım.
bir 10 dakika daha kayıttan sonra kanka ben kapatacağım.
Ben bir yerde...
Mecbur.
Okey.
Bir tane ham.
Ben de kapatırım 3 tane. Bu çünkü çok uzun oldu bakayım. 23 dakika yani daha ne?
Benim de 23 dakikalarda şey oldu. Şu 2 dakika ham demir eritsek mi acaba? Ben hala odun kazmaya gideceğim. Dur benim baltam burada, canım baltam.
Vurma oğlum, canım şey yok zaten.
Kaç canım var lan?
1,5.
Ya hihi.
Ya hi hi ya hi hi.
Kanka su mük duruyor be.
Ney?
Su.
Aha elma düşmüş kanka. Altın buldum, altın elma yaparız.
Okey. <laughs>
Ben bir tane daha elma bulmuştum kanka, onu yedim sonra ben. Hambur hambur yedim.
İyi aferin sana.
Teşekkürler. Allah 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 Allah. Ağaçları bir kazalım şöyle. Ben yolu kaybettim bu arada.
Ay hiç demir çıkmıyor ya.
Ha, buldum. Kanka demirin ben nerede olduğunu biliyorum. Yaratıcılığa geçip bakayım mı?
Hayır kanka ya.
Ya geçmeyeceğim. Seyirci modunda bakarım o zaman hiç geçemezsem.
Al. Alırım.
Senin ben evine... <laughs> Nerede patladın?
Kes lan. Gel burada da var mı bari? Öldün mü? Öldüm.
Al ezmillahirrahmanirrahim.
Şey.
Kanka ben evi yavaştan yapak mı ya? Ben ev işte, temelden bir evin kapısını oluşturayım mı?
Bilmiyorum ki.
<coughs> Ölüyorum Yağız.
Bence
Ya bence taslağını oluşturalım Yağız bak.
burada
Zaten benim daha 25 dakika oldu. Bir 4 dakika 5 dakika daha çekerim.
aynen.
Böyle. Böyle. Böyle sonra. 1, 2, 3. Bak. Kapıları da yaptık. Sonra böyle sonra. Aa, yanlış yaptık. Çok kastığı için ben FPS'ime nereden bakacağım Yağız?
F3'ten mi bakılıyor lan?
Yok. F3'te koordinatlar açılıyor. Arkadaşlar aranızda koordinatları bilen var mı? Bize yardım edin ya.
Kanka ben bir zamanlar biliyordum.
Şu an neden bilmiyorsun?
Sonra
Kabim kıyıydı. Kabim kıyıydı.
bir dakika oğlum. Bir F3 ile G'ye bassana.
Hata ekleme panoya kopyalandı. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne la? Şurada şöyle yapacağım. Pano ne oluyor? O zaman şöyle getirici. O zaman şöyle yaparsak. Aa, bir şey oldu kanka. Çete gel, CTRL V yap, çete gel.
What, ne oluyor oğlum? Bir dakika bir şey bak.
Ben ışınlandım oğlum.
Aa ben de.
Kanka mesela ben burada buldum. F3 ile C'ye bas dedin. Tamam. Sonra mesela buradayım atıyorum. Çete gel, CTRL V yap. Buraya geliyorsun.
Çok iyi bir şey bu.
Nasıl yani oğlum?
Ya ışınlanıyorsun, spawn point gibi kanka, öyle düşün. Peki spawn point alabiliyor muyuz? Aa, kanka bak.
Neydi oğlum, neydi?
F3 ile F3C'ye bas, kopyalandı diyor. Chat'e gel. Sonra onu yapıştır. Ya yapıştırmadan şey yap.
Yapıştırdım.
Işınlanıyorsun kanka işte. Ben spawn point aldım bir de bak. Atıyorum, gel kanka bak. F3 ile C'ye bastım, buraya kopyalandı. Şimdi gidiyorum, bayağı uzağa gidiyorum atıyorum. Gittim. Chat'e geliyorum, C slash atıyorum.
O zaman Biz evimizi kopyalarız.
Kanka mesela uzağa gittim. Sonra CTRL V yapıyorum. Bak ışınlanıyorum buraya.
Okey gel. O zaman mantıklı, güzel bu.
Ben
Evimizi çok az daha bitirelim.
Ben spawn point aldım bu arada.
Okey. Şöyle 260.
Ben kaydı kapatıyorum yaz.
Aynen, ben de kapatacağım. Şurayı gel, şu temeli de şurayı da çekelim.
Tamam, 2 dakikalık zamanım var şu an. Ev böyle saçma oldu kanka bak, ya da şöyle yapalım, kır bir. Kır yap, koyduğum blokları bir kıracak kanka. Çaprazına koyalım bak şöyle. Şöyle şöyle bak. Sonra şöyle şöyle şöyle.
Hayır, yer altına ev yapak mı lan?
Yok lan. Vales'in yeraltı ağacını yapak mı kanka?
He kanka, 100 yıl sonra.
One hours later.
Sen böyle mi çektin? Ya yok. He, doğru.
Sonra bunu kıracağım. Kır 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 kır. İki tane çapraz koyuyoruz, sonra düzeltiyoruz. Tamam. Kır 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 kır. Sonra bundan duş çekeceğiz. Tamam, ben temeli yaptım Yağız. Biraz daha.
Toprak senin
Ne oldu, ben yapayım mı temeli? Hadi bana bırak.
Yaptım bile, gel.
Arkadaşlar bu videoda burada bitsin, ben kapatayım kaydı.
Ben aynen bu şekil.
Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.